Özellikle Şanlıurfa'da. Bunlar da yüzünüzün akıyla altında kalktınız, kalkacaksınız.
Onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Bir elin nesi var ki iki elin sesi var misali.
Kadar tüm işleri yapan insanlarız.
Ben gerek depremde gerek afette Karaköprü Belediye'mizin tüm personelinin verdiği o özverili çalışmasından dolayı ben burada herkese, başkan yardımcımdan müdürlerine ve siz değerli çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun diyorum. Bizim sizinle alakalı en güzel şekilde hak ettiğiniz emeğin karşılığını alabilmeniz için emin olun bizde de vicdan var, bizde de yürek var, bizde de merhamet var. Onu düşünerek hareket ederiz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani bunu yaparken biz hem bu bütçeyi hesap edip dengeleri muhafaza etmeye çalışıyoruz. Siz kıymetli arkadaşlarımızın da bu konuda verdiği emeğin karşılığını alması adına üzerimize düşen neyse en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Zaten biz her zaman için şunu söylüyoruz. Biz bir aile olarak burada Karaköprü'yü hep birlikte yönetiyoruz. Ve şu an eğer dışarıda yapılan anketlerde ve genel merkezimizin, Ankara'nın, buraya gelen vatandaşın Karaköprü'deki çalışmaları görüp buradaki hizmetlerin en güzel şekilde yürüdüğünü görüp bize teşekkür etmesi siz güzel hizmetlerinizin sayesinde oluyor. Evet, ben sabah erken kalkarım, sahada olurum, dışarıda olurum fakat dışarıda, caddede, sokakta her yerde sizler varsınız. Karaköprü Belediyesi var ve bu konuda bundan dolayı bana edilen her teşekkür aslında size edilmiş oluyor ki ben bundan dolayı sizlere minnettar olduğumu bilmenizi istiyorum. En güzel şekilde hak ettiğinize ben inanıyorum. Sözleşmenin başta bizlere, sizlere en güzel şekilde hayırlar getirmesini temenni etmekle birlikte alacağınız bir kuruşun, her kuruşun öncelikle annenizin o sütü gibi helal olduğunu bilmekle birlikte ben tekrar hayırlı olsun diyorum.
Biz 3 oturum yaptık. Yetkili arkadaşlarla bir ahenk içerisinde bir işçi işveren değil de bir kardeş masası kurduk. Biz derdimizi anlattık. Onlar da bize bunu bütçe imkanı zorlayarak verdiler, vermeye çalıştılar.
Eyvallah.
Sağ olun.
Allah inşallah. Peki.
Hepinizin adına kendisine Çam Sakızı Çoban Avra olarak plaket takdim ediyorum, arz ediyorum başkanım.
Allah razı olsun. Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Yani Karaköprü Belediyesi'ni temsilen orada olmanız, orada öncelikle emanete en iyi şekilde sahip çıkmanız, emanete sahibine vermeniz yani çok ulvi bir hareket. Yani gerçekten Karaköprü'ye yakışır bir durum geliştirdiniz. Allah razı olsun. Hepinizi tebrik ediyorum. Arkadaşlar güzel bir alkış hepimize.
Biz 3 oturum yaptık. Yetkili arkadaşlarla bir ahenk içerisinde.